Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi? Deme demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Yemeyenler kalır açar, gözlerinden kanlar saçar.
Alo.
Alo.
Alo. İsmet Bey nasılsınız?
Aa, sağ olun Bilal Bey, siz nasılsınız?
Bizdeyiz çok şükür.
Allah iyilik versin abi.
Biz şimdi bu Ok Meydanı Vakfı ile ilgili bir toplantı halindeyiz de hem Beyoğlu Belediye Başkanımızla hem Haydar Ali Bey'le.
Evet.
Ee, şeyi merak ettim ben.
Evet.
Şimdi bura, burada sizin Büyükşehir Belediyesi ile aranızdaki hukuk nedir?
Valla orası şöyle, e, asıl yerin sahibi vakıflar. Vakıflar burayı şeye vermişti daha evvel, e, bu Spor İl Müdürlüğü'ne.
Tamam.
Spor İl Müdürlüğü'nden tahsisi kaldırdı.
Tamam.
Büyükşehir'e verdi tahsisi. Şimdi e, şir, e, on yıllık mı onu bilmiyorum.
on yıllık. Evet.
Büyükşehir üzerindeki bu tahsis dururken biz e, işte burayı yapın diye bize bir yazıyla verdi, yani ilişki bir yazı. Şimdi üst hakkı bizim onun Kiptaş olarak. Biz şimdi Büyükşehir Belediyesi'ne onu tekrar yaptığımız hakkı e, borcumuzdan veya alacağımızdan düşerek e, o ilişkiyi bitirmemiz lazım ki Büyükşehir vakfa kiraya veya tahsis edebilsin.
Anladım.
Yani öyle bir şey, öyle bir şey lazım.
Tamam. Sizin sizin üst kullanımı Büyükşehir'e bir şekilde geri vermeniz lazım.
Geri vermemiz lazım yahut bizden sizin kiralamanız lazım.
Tamam.
E bizden niye kiralayacak?
Yok, o, yani şimdi kiralama işi olmaz.
O
Bizim oranı bir şekilde vakfa kazandırmamız lazım.
tabii yani o, e, Büyükşehir üzerinden
Ha. E, o zaman yani Kadir, Kadir Bey'le bu şeyi konuşursak herhalde inşallah sizden onu bir şekilde alırlar.
Kadir Bey'den olabilir. Bu Adem Hoca bir an evvel talimat verip şey, şey,
Siz değer biçtiniz mi oraya?
şey var zaten, yaptığımız masrafın hak edişleri var, değeri falan.
Ha, hak ediş, anladım.
E, tabii tabii.
Yani ne harcadıysanız o. Ha.
Tabii harcadıysak o, biz fazla bir şey istemeyiz yani, öyle bir şey.
Tamam. Tamam.
Yaptığımız hak ediş tutarlarını bizim onlara şey
Siz de bu kanunu, kanunu çok ciddi alıyorsunuz ya. Böyle Kiptaş başka, belediye başka gibi.
yo o resmi olarak bunu yapmak durumundayız. Yani o önemli değil.
Eyvallah.
Ben zaten yap deyince mesela işte yirmi milyon harcadım oraya mesela. Onu şey yoktu ama bu prosedürü yapıp yarın ileride vakfa sıkıntı gelmesin diye söylüyorum.
Evet. Tamam. Tabii tabii.
Yani gelir birisi e, Kiptaş'a efendim bir kurcalar, ondan sonra yanlış bir şey olmuşlar.
Tamam.
Şu der, anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii tabii. Anlıyorum anlıyorum.
Yani o prosedürü tamamlamak için.
Tamam, biz onu inşallah şey yaparız. Kadir Bey'le konuşuruz.
Tamam.
Sizin de bilginiz olsun yani.
Tamam oldu.
Tamam İsmet Bey. Kolay gelsin.
Tamam, sağ olun. Herkese selam. Sağ ol Bilal Bey. Sağ olun.
Sağ olun.
Hayırlı günler.
Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın deme.
Sami abi nasılsın? Selamünaleyküm.
Sağ aleykümselam sağ olun. Sen de iyisin inşallah.
Sağ olasın. Abi bu şeylerin ee, iki konu var ya, kadın koordinasyonla e, Okçular Tekkesi.
Evet abi.
Ne yapacağız abi onları?
Abim işte konuşuyorlar abi. Konuştu ettiler. Bu beyler, zatı muhteremler, büyük büyük adamlar nasıl istiyorsa öyle yapacaklar.
He.
Ben hiç kimseye bulaşmıyorum artık. Bunların yapacakları da edecekleri kendilerine artık. Ağzımı açmıyorum ben.
Koy bilmem nerelerine diyorsun ha?
Ne diyeyim, adam adam var mı ya? Adam var mı yani? Ha? Koskoca genel sekreter bir türlü, şey bir türlü, Altıntaş bir türlü. Hangisi uğraşacağım ben ya?
Sektörden kaynaklanıyor. Abi şimdi sahipli çıkıyor, oraya bir vakıf kurmuşlar. O isteyecek, yarın başbakan fena kızacak falan. Ve ondan sonra el ayağı tutuşacak. Yani yine ne yapacaksak yapalım da yani bizden çıksın gitsin, sonra tahsis ederlerse oradan mal bir kere yani bizden çıksın yine. Yani yarın birisi işgal ettiği zaman ben onun için dava açmam lazım yani. Niye malına sahip çıkmadın diyecekler. Öyle değil mi?
Evladım bakayım.
He?
İşte bilmiyorum.
Alo.
Evet, nasıl yani bu Yaşar Hoca ile Hasan Nuri Yaşar var ya, onunla bir yere geldik geçen.
He.
Oradan geçerken uğradım, bir baktım konu Kiptaş, Ali Karaaslan, Hasan Yaşar, Hasan Nuri Yaşar.
He.
Oturduk hep beraber konuştuk.
Netice tamam mı yani şimdi? Bir yere vardık.
Yani bir formül bir formül buldular. Dedim tamam hadi yapın. Çıkarın ortaya koyun hemen yapın. Beklemeyin. Hatta şey dedim ben. Bak Kiptaş'ın Okçular Tekkesi konusunda talebi var.
He.
Oradaki vak, vakfın o devir işlemi var. Onu da ona göre zamana zemine uydurdum. Vakit geçmeden bak devir olacak.
He.
Bir taraftan bekleyen bir beyefendi var zaten.
Ya para istemiyoruz, pul istemiyoruz ya. Bunu da şeyden düşürün diyoruz ya. Sadece bir muamele yapacaklar arkadaş ya.
Ya muameleye ya bunlar var ya, ben
Ya para istedik. Belediyeden muameleye çıkacak, o kadar malı geri alacaksın ya. Ulan ne adam bunlar ya. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Vereceğimiz şeyden düşün diyoruz yani. Kar payından bilmem nereden yani.
çarpan düşün işte anlamıyorlar ki. Oturup dinlemiyorlar yani.
Manyak bunlar ya. Kağıt üzerinden iki tane işlem yapacaklar abi ya. Ben hakikaten anlamıyorum ya. Ne?
Dinlemiyorlar yani. Dinlese tamam diyeceğim. O yüzden sorun var zaten.
Anladım abi. Tamam.